Kadın başımızın üstündedir. Çünkü sevgili peygamberimiz cennet kadının ayakları altındadır demiştir. Biz buna inanıyoruz.
Seçim dönemi yaklaştığında siyasilerin hangi camide namaz kıldığına dair haberlerin çoğaldığını görürüz.
Seccadeye ayakkabılarla basmak için değil ha. 15 Mayıs'ta inşallah şükür namazını bu seccadede kılabiliriz.
Bunlar hepsi insanların Allah ile aldatılması, Allah ile insanlara saptırılması. Peki soru şu. Sana ben bir soru sorayım hepinize. Bir soru sorayım size. Mesela ben sana Allah'ı anlatıyorum. Benim seni Allah adına aldatmadığımı nereden bileceksin? Belki ben de seni Allah adına aldatıyorum. Belki ben de sana Allah diyorum. Allah'ı anlatıyorum, seni aldatıyorum diyorum. Sen dinini öğreneceksin sen. Dinini öğrenmezsen ve başkalarına bırakırsan eğer, herkes seni Allah'la aldatabilir. Herkes seni Allah'ın yolundan saptırabilir.